Evet arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft videoları izleyeceğiz. Yani Minecraft savaş videoları falan olur ya. Onlardan izleyeceğiz. Reklamlar için çok kusura bakmayın. YouTube'da interneti kapatınca YouTube bağlantıyı kesiyor. O yüzden reklamlar için kusura bakmayın. Ve videomuza başlayalım. Evet, burada karakterler gösteriliyor. Steve. İlk başta Herobrine sandım ha. Steve'i hapsetmişler. Ben bunları var ya öldürürüm. Ana karakterimizi nasıl böyle bir şey yaparsınız? Uy gıcık. Çok pis. Bu Minecraft kurallarına aykırı ama arkadaşlar. La. Bunlardan bahsediyorum. Özür dilerim. Aa, Ender Ejderhası. Alex. Okuyayım ki. Buruna bak. Yokuş. Yokuşlu burun. Şey diyor Alex ha arkadaşlar. Benim Steve'imi kimse alamaz. Evet. Hava savaşı. Aa, yağmacı. Oha, adamın şeyi var. Bende olmayan. Bu dünyada bir ilk. İlk defa şey giymiş yağmacı görüyorum. Neydi? Netherite zırh giymiş bir yağmacı görüyorum. Baksanıza. Oy. Mermi değil onlar. Patlaması gerek değil mi? Benim sözümü dinleyen adamı severim. Maşallah. Uy. Tuzağa mı çekiyor acaba?
Ana. Arkadaşlar. Oha. Bizim yağmacıya ne oldu? Sinirlendi. Aa, şey geliyor. Ul. Aa. Köy halkı geldi. Evet. Teke tek. Uy. Bir dakika lan, o ip değil, demir o. Ama oh my god. Oh hell no. Evet. Allah. Bak bunu ben de beklemiyordum kız için. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunun pelerini yok mu lan? Nasıl uçamıyor? Ana. Oo. Bak bu kız için üzülmek istemezdim ama üzüldüm. Alex'in yerinde olsam ben üzülürdüm. Ay, yardım ederdim. Gerçi o bize savaş açabilir bir daha, dur. Aa, tükürüyor. Buna su işler. <laughs> Balık mı atacak gerçekten? Hadi canım. Oha. Nam. <laughs> Evet, reklam girdi. Evet. Oha. Cennetten insanlar geliyor.
Oh. Bunlar şimdi kötü adam mı iyi adam mı ben anlayamadım ha. Bunu kötü adamlar yapar çünkü böyle değişik havaya şey yapmayı. Ana! Ejderha. Hadi koçum. Senden hep nefret etmişimdir ama bu sefer sana güveniyorum. Kır şunun şeyini. O yağmacı kabilesi. Uf. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Lan nereye gittiler? Sen bundan acını çıkart. Ya da kaçsın, boş ver. Köylüye bak. Havai fişek atıyor. Sözde yenecek. Uy. Uf. Tam şey. Tam o kısmından. Yani tam kökünden mi desem? Aga be. Kendini feda etti. Ay, git Steve'i kurtar dedi. Kendini feda etmedi. Şey yapsana. Altın bloğuyla kızıl taş. Çok iyi olmaz mı? Hepsinin içinden geçer Steve sonra. Steve'in gözünün önünde bunu yapmayacaktınız kardeş.
Steve bir anda Herobrine'a dönüşürse şaşırmayın. Ne dedim ben? Vallahi billahi izlemedim ha. Yemin ederim ki izlemedim. Madem desteğe yardım kalmıyordu, sen niye Herobrine'a dönüşüp şey yapmadın hepsini? Yapmadın mı? Niye? Ana adamın beyin sensörleri kapandı. Robotmuş demek ki. Adamın ışıkları kapandı. İş ne oluyor ki? Sen bu iki kişiyle baş edemezsin. Özellikle şu mavi mavi giyinen kişiyle. Yeni fark ettim. Alex şu köprüde hani benim üzüldüğüm dediğim kişi var ya. Onun kılıcıyla devam ediyormuş. Yeni fark ettim. <clears throat> O bizimki yine bu oldu. Uy. Ne oldu ga? Oh shit. Hatırladım ben bunu. Ben bir kez bunu ben daha YouTube açmadan önce ben bunların videosunu izliyordum. Şey oluyor bu. Bu küçükken Steve'e geliyordu galiba, öyleydi. Steve onu cehenneme yani Nether'a bırakıyordu. Steve oradan gelir ki. Gelemez mi? Bence gelir. Boom. Minecraft yasalarına aykırı ilk defa böyle bir şey görüyorum. E sen daha yeni mi dökülüyorsun? Hala yaşıyor mu? Eh, kaçarsın öyle. Lavdan ilk defa bir tane dev görüyorum.
Ya çok çok az beklettin. Ne ara pişti lan o? O kimdi? Ha, hatırladım. Hani beyin sensörleri kapanan demiştim ya, o. Aga. <laughs> Aa, oğlum ilk defa, oha, ilk defa beynini çalıştırdı. Ne yapacağınızı anladınız mı siz? Ben çok iyi anladım. Adamlar cehenneme gidecek. <laughs> Şaka yaptım. Şeye gidecekler. Heh, buraya. Oğlum ne mantıklıymış lan. Burada Herobrine'ların kralı vardı. Ha, öyle hatırlıyorum ben. Ya da başka bir yer. Yoksa köy halkının kısmı mı? Gösterin artık lan bize de. Oh my gosh. Hiç mi cennet görmediniz? Ben bir düşüneyim neye benzetebilirim. Ana bitti ki. Neyse, bu oyunluk bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Uzun video atamadığım için görüşürüz. Uzun video atamadığım için görüşürüz mü? Çok saçma bir şey oldu bu. Bir dakika, görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın.